Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Işığı Yakabilmek adlı bir hikaye anlatmaya çalışacağım. Hikayemizin kahramanı Amerikalı genç bir iş adamıdır. Daha doğrusu yeni kurmuştur işini. Çok güler yüzlüdür. İnsanlarla ilgilidir. İnsanlara bakışı, onlara yaklaşımı gayet olumludur. Küçük bir ilçede başlattığı işini kısa sürede bir yıl içerisinde Amerika'yı boydan boya dolaşacak ve bir dükkanlar zinciri haline getirecek şekilde büyütür. Aradan yıllar geçer, gel zaman git zaman bu iş adamımız tabii ki yaşlanır. Üç tane de çocuğu olur. Bir zamanlar genç olan iş adamımız tabii ki yıllar içerisinde işini yapmaya devam eder ve bir gün aniden hastalanır. Hastaneye kaldırılır, çocukları yanına çağrılır. Doktorlar tarafından kendisine ve çocuklarına şöyle bir bilgi verilir. İş adamımızın çok da vakti kalmamıştır. Tabii ki büyüttüğü şirketi iş adamımız üç tane çocuğundan hangisine bırakacağına karar vermek için bir düzenek hazırlar. Adam oğullarını karşısına alır ve şöyle bir konuşma yapar. Der ki, sevgili oğullarım, ben anlaşılan o ki çok vakti olmayan bir adamım. Büyüttüğüm bir şirketim var ve bu şirketin içinizden hanginize kalacağına karar vermek için şöyle bir şey düşündüm. Her üçünüze birer dolar vereceğim ve akşama kadar yaptığınız çalışmayla hanginizin bu şirketi almaya hak kazandığını anlamaya çalışacağım. Fakat bir şartım var. Akşama kadar yaptığınız bu bir dolarla yaptığınız alışverişle benim bu hastane odamı dolduracak bir iş yapmış olmanız lazım. Bunu dedikten sonra oğullarına birer dolar verir ve onları gönderir. Akşam olur, adamın üç oğlu da gelir. Adam birinci oğluna soruyu yöneltir. Sevgili oğlum, söyle bakalım sen nasıl bir alışveriş yaptın der. Büyük oğlu kendinden emin bir şekilde o bir dolarla satın aldığı saman balyasının bağını keser ve yukarıya doğru fırlatır. Babası demişti ya hani yapacağınız alışverişle bu hastane odamı doldurmanız gerekir. Yukarı doğru fırlatır samanları ama tabii ki yer çekimi kanunu gereği bir süre sonra samanlar yere iner. Dolayısıyla birinci oğlumuz ne yapmış olur? Babasının isteğini gerçekleştirememiş olur. Baba ikinci oğluna yönelir. Evet oğlum, sen söyle bakalım sen nasıl bir alışveriş yaptın der. Ortanca oğul şöyle bir alışveriş yapmıştır. Babasının verdiği bir dolarla gitmiş, iki tane yastık satın almıştır. Pamuk yastık. Yastıkların kılıfını keser ve içindeki pamukları alır. O da yukarıya doğru fırlatır ve bir süre sonra pamuklar yere doğru iner ve hem odayı kaplayamamış olur hem de babasının şartı yerine gelmemiş olur. Sıra üçüncü oğluna gelir. Adam sorar, evet oğlum söyle bakalım sen nasıl bir alışveriş yaptın der. Üçüncü oğul konuşmaya başlar. Sevgili babacığım, bana verdiğin bir doların elli sentine ben çok değerli bir alışveriş yaptım. Çok değerli bir şey satın aldım. Kalan elli sentin yirmi sentiyle çocuklara yardım eden bir kuruluşa bağışta bulundum. Diğer yirmi sentle gittim ve kiliseye bağışta bulundum. Kalan son on sentle de bir kibrit bir de mum satın aldım der. Kibriti çakar, mum Yanınca odanın her tarafı aydınlanır. Baba sonuçtan ve durumdan çok memnundur. Evet oğlum der. Benim istediğim şeyi sen başardın. Hayatın gerçeklerinden haberin var ve ışığını yaymayı çok iyi biliyorsun. Evet arkadaşlar, siz bu hikayeden ne gibi çıkarımlar yaptınız? Kendinize, sevdiklerinize, tanıdıklarınıza dair, hayata dair ne gibi çıkarımlarınız oldu? Bu video size ne söyledi? Bunu videomuzun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımızdan gelecek videolardan haberdar olayım, hmm, evet bu faydalı, başkası da faydalansın diye düşünüyorsanız önce bildirim tuşuna basmayı, sonrasında da bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.